Selamünaleyküm. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu beş C sınıfından Yiğit Gençler. Bugün sizlere genleşme ve yoğuşma deneyini yapacağım. Malzemelerimiz iki tane pet şişe, iki tane de biri sıcak, birisi de soğuk olmak üzere iki tane kap. Şimdi suyumuzu, sıcak suyumuzu kabımızın içine koyacağız. Evet, şimdi e, mavi balonu soğuk suya, e, kırmızı balonu da sıcak suya koyacağız. Gördüğünüz gibi sıcak balon hemen şişti. Çünkü su, su sıcak olduğu için. Gördüğünüz gibi mavi balon da yoğuştu. Şimdi bunları yer değiştirelim. Evet, şimdi bunların yerlerini değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi kırmızı balon yoğuşuyor. Gördüğünüz gibi mavi balon da genleşti. Bu deneyden çıkaracağımız sonuç: ısı alan maddeler genleşir, soğutulan maddeler ise bunun gibi yoğuşur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.